Merhaba dostlar. Bu hafta yeni bir video ile yine karşınızdayım. Karatepe'de bulunan Çakıcılar Mahallesi'nin üzerindeki yeni yangın gözetleme kulesine bir yürüyüş gerçekleştiriyorum. Daha önceki yürüyüş yaptığım yer eski yangın gözetleme kulesiydi. Şimdi yenisine yürüyoruz. Yeni yangın gözetleme kulesi şu yukarıda gördüğünüz yer. Oraya şimdi bir yürüyüş gerçekleştiriyorum. Umarım sıkıntısız bir şekilde bu yürüyüşü tamamlarız. Görüşmek üzere. Yangın gözetleme kulesinin oraya geldim. Şimdi kulenin o taraf açıksa oraya bir çıkacağım.
Yangın gözetleme kulesinin buradayım. Kapı kilitli, girmek yasak. Maalesef bu şekilde görüntü aldım. Bu hafta Karatepe Çakıcılar Mahallesi'nde bulunan Yangın Gözetleme Kulesi'ne yürüdüm. Ortalama 3-3,5 kilometre arası bir yürüyüş mesafesinde toprak yoldan ilerliyorsunuz. Sürekli tırmanış var. Yukarıda gözetleme kulesi ve askeriye ait yine baz istasyonlar olduğu için çok fazla durmadım. Girişe yasaklı bölge diyordu. Şimdi tekrar dönüş yoluna geçtim. Şu an hep iniş. Yani ortalama normal bir tempoyla herhalde bir saate ya da 1 saat 15 dakikaya kadar çıkarsınız zorlamadan. Evet dostlar, bugün doğa dostu güzel kardeşim Serkan Bilgin kardeşimle birlikteydik. Pek fazla vaktimiz olmadı ama inşallah ilerleyen zamanlarda, evet Serkan'ım senden dinleyelim biraz.
İnşallah en kısa sürede abi. Abi bu coğrafyayı çok beğendim. Yani doğa olarak gerçekten güzel. İnşallah en kısa sürede seninle güzel bir kamp videosu çekeriz inşallah, yani öyle umuyorum.
İnşallah.
Farklı bir coğrafya, artık ara ara geliriz buraya. Birlikte kamplar yaparız inşallah abi.
İnşallah kardeşim.
En kısa sürede.